Duru'nun son attığı video tepki videosu.
Kim don ters giymiş. Kimin ayakkabıları?
Ne yapıyor?
Ben bunu fotoğrafını
Çekmen gerek.
Hemen hemen.
Tuana ne yaptı?
Aa.
Aa. <laughs> Benim açlık bende.
Dokunabilecek miyim?
Sen de sen de hadi. Hadi. Dokundun mu? Ben de ben de. Ben ne yapabilirim? Hadi gidelim. Arkadaşlar Faruk Hoca antrenmanı unutmuş, evindeymiş.
Nasıl yapalım?
You evet.
Tamamdır.
Telefonum düştü sandım, çok korktum.
No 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 no.
Birdenbire hayatının tümü oldun.
İğrenç herifler.
Abi
Ay yerim sizi, çok
Yiyor bunu koyayım.
Çok tatlısın.
Aa, Elifciğim bak bunu kime atacağım. Buradan annene selamlar. Ben post ben ben
Artık vloglarda olmak istiyor kız, tamam mı?
Evet. Ya arkadaşlar bu arada Mete bana bileklik
Var.
Evet.
almış.
Sizin peki şeyler? Kafa yapısı o, sen onun Beşiktaşlısın yoksa sen aldı Ay Fenerbahçe.
Beşiktaş mı? Oh.
Ay Mete.
Bak bunu koy kızım, bunu koy.
Faruk Hoca inşallah izlemez.
Takımın ne kadar istekli.
Hocam inşallah vlogumuzu izlemezsiniz.
Hocam çarşamba maçımız var hani hatırlarsınız.
Ne oluyor lan?
Çisem.
Abi eline böyle attı yanlışlıkla.
Elimi yaladı.
Dilledi lan.
Evet yeni
Ayaküstü dilledi.
Ayrı yolları yazsa kaderimi. Bir, iki.
At.
Okey. Böyle işte. Uno, dos, tres.
Yarın gelecek Deren.
Gençler.
Hadi ısınalım.
Gencolar.
Tamam Elif'ciğim.
Kendini genç hisseden ve genç olan insanlar.
Ne
Kalbi olan ve olmayan.
Aa.
Ben de duvara ayağımı bile koyamadım.
Namaza duracak şimdi.
Konuş konuş devam et.
Gıdım var bak.
Gıdısına bak nasıl koymuş. Bunu ben yapsam ölmüştüm bu arada hani. Yoktum.
Bunu koy. İkisi ayrı.
<laughs> İki kere koymuş.
Tipsizim en Ki böyle yaptı.
Üçüncü geliyor mu? Gelmedi.
Aa, oo. Hmm.
Emir bak beni sorabilir. Oo, adamın kaslar fışkırıyor.
Göster burayı. Abi ne yapalım yani?
Oh.
Abi işte
Arkadaşlar hadi gelin şurada adımı.
Çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Vallahi çok kötü ya.
Abi bu benim sıkıntım değil ama. <laughs> Ben ne yapayım? Düşürmeseydin.
Kanka. Bunu koyabilirsin. Bak bir daha yapıyorum. Bir daha yapıyorum.
Bir daha düşürüyor falan değil mi?
Kanka pasörüm ben, tamam mı? Kesin. Pasörler bu kadar zıplar.
Tamam.
Bu kadar.
<laughs> Oraya kaybettim. Benim atış net abi öyle. Üç metre dışı. O bir de yani. Çok sinirlendim. Yeah, güzelmiş bu arada. Zıplayışa bak ya. <laughs> Bak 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 bak. Aa, zıplayamıyor da ya.
Hastaneye gitmiyor mu?
Ya, ya çok komik.
Parmağı kopmuş kanka yani.
Bu var ya bu ifşamı kapağı koyacakmış. Döverim.
Aa.
Al bunu yap.
Hiçbir şekilde fikrim yok.
Ben girmeyeceğim için sorun yok. Benim yerime yedi numaram var.
Ya.
Abi ben Duru'nun sersemini karşılayamamam. Böyle geliyor top, alamıyorum.
Falsolu atıyor.
Yani ayak neden ya bu ayak sevdası niye?
Merhaba.
Hani anlamıyorum neden.
Asıl YouTuber bugün gelmedi.
Tamam hadi gel.
Ya. Ben Ceylin'i yerim. Asıl YouTuber bugün gelmedi diyor ya. Ya yerim ben bu kızı ya.
Ne?
Kanka ya. Ne yaptın? Bu kadar mı? You are my home. Ben bunu nereden açacağım?